Beni nasıl tanımıyorsun falan <laughs> diye öyle şeyim yok yani. Hatırlamıyorum falan. Olur yani, insan unutabilir ya. İnsanları şu an dinleseydik muhtemelen mezarımda şurada dua okuyordunuz. <laughs> İyi bir şey de bahsetmem şu an. İşte bahsedersem belki olmaz. Daha da hiç olmaz yani.
Aa, belki tam tersi olur.
Öyle şeyler var ya. Denedim, o da olmuyor ya. <laughs> O yüzden söylemesem daha iyi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Zaten her şeyi kötülediğimiz için çok takmıyorum yani. Benim için güzelse güzel, bitti yani. Reddedilme korkum yok. Vallahi yok. Hiç yok. Çünkü her insan her insan sevmek zorunda değil ya. Red yiyeceğim bir şey olduğunda zaten genellikle çok adım atmayı tercih etmiyorum. Birini sevdiğinde karşılığını alamadığında olsun, okey diyorum yani.
Bugün Anıl Emre Daldal'la ne kadar depresifmiş ona bakacağız. <laughs> Hazırsan ilk sorumla başlıyorum.
Hazırım.
Süslenip püslendiğin bir günün sabahı dışarı çıktın.
Hı.
Bir baktın hava fırtınalı.
Tamam.
Gününü güzelleştirmek için bir şey yapar mısın yoksa eve geri dönüp battaniyene mi sarılırsın?
Zorunda mıyım peki?
Yok, hayır tabii ki.
Şu an. Günümü daha güzel olur benim için zaten ya.
Onu diyecektim.
<laughs> Aynen.
Bana göre senin için mükemmel bir gün.
Benim için zaten daha güzel olur. Evet, doğru.
Yeni aldığın ayakkabıyla sokakta geziyorsun.
Hı.
Ama malum maddeye bastın.
Ya iyi bak.
<laughs> Kahrolur musun yoksa aman ya temizlenir der deyip geçer misin?
Kesinlikle temizlenir. Yani o an bir küfür ederim ya falan diye de şey yapacak bir şey yok yani. <laughs> Bastık bir kere.
Saçlarını kestirdin, berberde bakıyorsun kendine üf diyorsun bu ne yakışıklılık böyle. Sonra arkadaşlara fotoğraf atıyorsun. Bir arkadaşın dedi ki kanka ya çok olmamış bu saç modeli. Saçın uzayana kadar sürekli sorgular mısın yoksa hayır ya gayet ben süperim deyip umursamaz mısın?
İnsanları şu an dinleseydik muhtemelen mezarımda şurada dua okuyordunuz. <laughs> Yani yapacak bir şey yok.
Oo, tehdit.
Genelde şey ya, zaten her şeyi kötülediğimiz için çok takmıyorum yani. Benim için güzelse güzel, bitti yani.
Genelde takmıyorsun. Bir kızla buluşacaksın.
Hı.
Sosyal medyada tanışmışsınız.
Tamam.
Bir gidiyorsun yanına bambaşka biri çıktı. Terk edip evine mi kaçarsın yoksa bulduğunla takılır mısın?
Hı. Yani şey tabii gördüğümden başka biri çıkarsa tabii orada bir sıkıntı var. Bu arada en büyük fobilerimden birisi o ya. Gerçekten bir gün öyle bir şey yaşarsam falan diye çok korkuyorum yani. Böyle bambaşka bir şey gelmesi falan vesaire. Ama yani şöyle tabii ki böyle gördüğümün biraz dışında bir şey olursa da çok takmam yani. Ha, ne olacak?
Devam edersin. Çok iyi.
Böyle şeyler alakalı bir şeyim yok benim ya. Dış görünüş bir terazi vardır tabii ki ama dış görünüş yargılama falan gibi hiç şeyim yok. Çünkü eskiden 110 kiloydum ben.
Gerçekten mi?
<laughs> Fotoğrafı şuraya bir yere koyabilsek atarım ben size.
Oo. Süper. Atarsan koyarız o zaman.
<laughs> Aynen, çok kötüydü.
<laughs> Yeni bir şarkı çıkardın ama nasıl içine sindi?
Hı.
Nasıl çok beğendin bunu. Sonra yorumlara bakıyorsun. Berbat yorumlar.
Sinirlenip üzülür müsün yoksa ben sevdim zaten gerisi umurumda olmaz deyip yoluna mı bakarsın?
Kesinlikle gerisi umurumda olmaz. Ama dinleyici mi, arkadaş mı? Ya da çevre mi?
Genel olarak.
Genel olarak takarım ya o zaman. Tamam o zaman takarım. Ya orada bir hata yapmışım derim. Çünkü genele baktığımda hiç beni tanımayanların dışında gerçekten kötü bir yorum aldığımı hiç düşünmüyorum. En fazla eleştiri olmuştur veya demiştir ki abi bu olmamış pek demiştir ama böyle gerçekten kötü kötü derlerse o zaman takarım ya. Aynen, evet. Demek ki bir şeyi batırdık yani şu an.
Kurduğun bir hayal bir türlü gerçekleşmedi. Kısmet deyip geçer misin yoksa neden olmadı deyip geceleri duvarlara mı bakarsın?
Neden olmadı deyip geceleri duvarlara vururum. <laughs> Bakmak ne kelime yani. Şu an yaptığım bir şey mesela bu. Bir hayalim şu an gerçekleşmiyor ve neden deyip sorguluyorum bunu yani.
Ne bu hayalin, bize bahsedebileceğin bir şey mi? Kötü.
İyi bir şey de, iyi bir şey de bahsetmem şu an. İşte bahsedersem belki olmaz. Daha da hiç olmaz yani.
Aa, belki tam tersi olur.
Öyle şeyler var ya. Denedim, o da olmuyor ya. <laughs> O yüzden söylemesem daha iyi.
Peki neyle ilgili tam olarak?
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Ne?
Neyle ilgili?
<laughs> Hayatla ilgili ya.
Böyle hani
Şey bir şey değil yani. Spesifik bir şey. Aslında genel yani birkaç bir şey. Hani böyle zincirleme olan ama birkaç bir şey. Yani düzen gibi bir şey yani.
olur o zaman. Umarım gerçek.
Ya evde süt var, mısır gevreği yok. Hani o ikilem gibi düşün. Biri var yani gece acıkmışsın böyle diyorsun ki aklında koymuşsun. Abi mısır gevreği ben şimdi güzel bir kaşıklarım diyorsun. Dolabı bir açıyorsun süt yok. Aa, işte o birleşim ve o an. Onun gibi bir şey aslında hayalim.
Umarım sütünü bulursun diye.
O.
Uzun süredir görmediğin bir arkadaşınla karşılaştın dışarıda ve hemen tanıyıp yanına gittin. Aa, ne haber kanka falan filan dedin. Ama o seni tanımadı.
Hı.
Seni unuttuğu için üzülür müsün yoksa adını söyler kendini hatırlatmaya çalışıp sohbete devam mı edersin?
Sohbete devam ederim ya. Kendimi hatırlatırım yani. O konuda şeyim yok. Beni nasıl tanımıyorsun falan <laughs> diye öyle şeyim yok yani. Hatırlamıyorum falan. Olur yani, insan unutabilir ya. Ben unutabiliyorum mesela bazı. Bir kere oldu mesela, yürüyorum yolda biri karşıdan bana kollarını açarak geliyor. Allah Allah diyorum, bana mı geliyor? Arkamda biri mi var? Yok falan geldi. Hatırlayamadım. Buradan o arkadaşa çok özür diliyorum. Hatırlayamadım kendisini o an. Aa falan yapıp sarıldık birbirimize. Ne yapıyorsun? İyi ne olsun falan devam ediyorum. Hiç bozmadım muhabbeti ve devam etmeye devam ettim. Sohbet etmeye devam ettim. Bir hafta sonra geldi kim olduğunu. Aynen. Dedim ki ben Allah Allah diyorum. Kim bu? Kim bu? Geldi yani öyle.
O an çaktırmadın ama.
Yok hiç çaktırmadım.
Süper.
Müthiş bir şekilde döndüm yani. <laughs>
Devam ediyorum. Birinden hoşlandığını açıkladın.
Hı hı.
Ama seni friendzone'a aldı. Aşktan soğur musun? Yoksa bu olmazsa bir başkası olur deyip gelecek maçlara mı bakarsın?
Reddedilme korkum yok. Vallahi yok. Hiç yok. Çünkü her insan her insanı sevmek zorunda değil ya. Yani uymak zorunda değil ve bu birini Sevdiğinde karşılığını alamadığında olsun okey diyorum yani. Ama ben içimdekini söylemiş olayım da ona göre şekil alsın.
Ha, senden çıksın da.
Aynen. Mesela böyle düşündüğüm bir şey vardı yani red yiyeceğim bir şey olduğunda zaten genellikle çok adım atmayı tercih etmiyorum. Ama belki hani bir muallak olduğunda bir adım atayım da bakayım bir tepkisi ne oluyor falan oluyor. Genelde reddedilmiyorum zaten falan. <laughs>
Çok iyi.
Şakaydı bu. Yani insanım ben.
Bir piyango bileti aldın ve sayıları aklında hem de tutmuş bilet.
Hı hı. Hı. Of çok iyi.
Ama bileti aradığında bulamıyorsun, kaybolmuş bilet.
Hı hı.
İsyan edip şansına küser misin yoksa olsun kader de varmış deyip kendini telkin mi edersin?
Yok ya ne kader, ben gider ararım her yeri, o numaraları bulurum, bir şey yaparım yani. Gider çıkartırım, olmaz öyle. <laughs>
Son sorum.
Hı.
Yaptığın şarkıyı müzik şirketin beğenmedi ve yayınlamak istemiyor.
Hı hı.
Hemen vaz mı geçersin yoksa o şarkıyı çıkarana kadar ikna etmeye uğraşır mısın?
Ah, güzel. Valla o konuda bir şey yaşamıyoruz ya hiç. Aynen. Bana güveniyorlar. Ben de onlara güveniyorum fikirleri. Fikir de alıyorum bu arada. Şey yapmıyorum ya. İyi, bana güveniyorlarsa istediğimi yaparım kafasında da değil. Demo yaparım atarım ya. Hani beğenmediğiniz bir yer olursa eleştirilere de full açığım. Ama şu ana kadar hiç öyle bir şey yaşamadık ya, değil mi? Aynen tertemiz.
Yaşarsan da her şekilde olumlu karşılar, devam edersin.
Kesinlikle. Yani biz zaten birisi yani güven, yani benim fikir almak için attığım birisi bir eleştiri veyahut da bir yorum yapıyorsa orada önemli bir şey olduğunu ben görememişimdir, o görmüştür diye zaten öyle değerlendiriyorum. Birkaç kere şey yapıyorum ama bir noktada kendi fikrim bana artık okey geliyorsa o noktada da artık derim ki değiştiremem.
Süper.
Buna güveniyorum derim.
Senden tam olarak bir depresif vibe'ı almama rağmen.
Öyle gelmedi değil mi?
<chuckles> Ama gelmedi.
Ben dedim. Ben dedim.
Çok iyi. Hayatına böyle devam etmeni diliyorum.
İnşallah hepimiz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz efendim. Bay bay.
Görüşürüz.